Şimdi konuyu biraz ele alalım. Bazen arkadaşlar gelip neyi soruyorlar? Günümüzün en meşhur soruları, en meşhur. Abi buyurun, arabamın modelini yükseltmek istiyorum da bankadan kredi alsam, faize girsem bir mahsuru var mı? Şimdi biz biliyoruz ki zaruret haramı mübah yapar. Bu kaideye binaen sen arabanın modelini yükseltmediğinde eğer öleceksen evet arabanın modelini yükseltebilirsin. Gelelim ikinci soruya. Müslüman faiz parasıyla alınmış bir evde oturabilir mi? Ayda. Ev için kredi çekmem caiz mi? Şu kadarım var, şu kadarı içinde faize girsem olur mu? Faiz oranı çok düşük, bildiğin gibi değil, bu helal olur mu? Önce iki şey söyleyeyim, onunla başlayalım konuya. Faiz kebairdendir, en büyük günahlardandır ve kıyamete kadar bu böyle kalacaktır. Ayette Allah'a ve Resulüne savaş açarlar diye bir ibare faiz için geçmektedir. İki, en büyük günah da olsa tövbe kapısı herkese açıktır. Faize girdim, yeni anladım, ne yapayım? Tövbe et inşallah. Allah dilerse hepimizi affedebilir. Biz de ümit ediyoruz. Zaruret halinde haramlar mübah olabilir. Bu kaideyle bir zaruret halinde senin bankadan faiz çekip ev alman da mübah olabilir. Şimdi bakalım o zaruret haline. Mesela o zaruret halinin bir tanesi nefsinin tehlikede olması demek. Nefis bu arada bedenin, vücudun. Ben nefisim yani. Şu an örneklendiriyorum. Mersin'e geldin. Cebinde bir kuruş paran kalmadı. Karkış kıyamette kaldın. Köyden yardım isteyebilecek bir akraban yok. Kiraya çıkabilecek 10 TL'n yok. Sana sahip çıkabilecek bir baban yok. Satıp da 2 gün şuraya kafanı koyup kalabileceğin bir daire yok. Perişan bir halde kalmışsın. Böyle bir durumda gidip bankadan faizle ev alabilirsin. Ama <laughs> böyle bir durumda hiçbir banka seni soyamayacağını bildiğinden dolayı hiçbir banka sana para veremeyeceği için bence cevap çok net çıktı ortaya. Ne diyorsunuz? O yüzden bu bahis kapanır.